Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Fark ettiğiniz gibi kılığıma, kıyafetime çok bir yandan tabii program için hazırlanıyoruz ve öyle bir lafa dalıyoruz ki ben buraya hep son bir dakikada iniyorum ama seyircilerimin yüzünü görünce bir anda enerjiyle doluyorum. Yukarıda konuştuğumuz konulardan biri bugünkü konularımızdan biri aynı zamanda alandık. Bizim kendisiyle olan sohbetimizin bir 15 dakikalık bölümü de Başbakanı dinlediğimiz için bir daha çağırmak üzere kendisinden söz.
Sağ olun.
Şimdi İbrahim Bey, biz en son sizinle beraberken bir kere bitkilerin mucizesini konuştuk bir genel olarak. Eğer izlememiş olan seyircilerimiz varsa ben hemen hatır mucizevi kürler var.
Evet.
Bunların ayrıntılarını birazdan kendisinden öğreneceğiz. Şimdi bizim masamızın üzerinde dut görüyorum İbrahim Bey.
Dutla bütünleşmiştir. Anadolu'nun birçok yerinde dutu görürsünüz, dut ağaçlarını görürsünüz. Ne üzücü şeydir ki birçok belediye Anadolu.
Ya.
Şimdi <clears throat> hatırlayacak olursanız programınızda da söylemiştim.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Fark ettiğiniz gibi kılığıma, kıyafetime çok bir yandan tabii program için hazırlanıyoruz ve öyle bir lafa dalıyoruz ki ben buraya hep son bir dakikada iniyorum ama seyircilerimin yüzünü görünce bir anda enerjiyle doluyorum. Yukarıda konuştuğumuz konulardan biri bugünkü konularımızdan biri aynı zamanda alandık. Bizim kendisiyle olan sohbetimizin bir 15 dakikalık bölümü de Başbakanı dinlediğimiz için bir daha çağırmak üzere kendisinden söz.
Sağ olun.
Şimdi İbrahim Bey, biz en son sizinle beraberken bir kere bitkilerin mucizesini konuştuk bir genel olarak. Eğer izlememiş olan seyircilerimiz varsa ben hemen hatır mucizevi kürler var.
Evet.
Bunların ayrıntılarını birazdan kendisinden öğreneceğiz. Şimdi bizim masamızın üzerinde dut görüyorum İbrahim Bey.
Dutla bütünleşmiştir. Anadolu.